Şöyle söyleyeyim, ilk bu konuda özel üretim, yani ilk vagonla başladı bu üretimler. Özel demiryolunda ilk özel üretimler vagonla başladı. Bu ilk 2009 yılında izin verildi. Üçüncü şahısların, şirketlerin vagon sektörüne imalat izni bu dönemde verildi resmi olarak. Bunun öncesine kadar özel sektör hiçbir zaman otomotiv dışında ya da işte diğer sektörler dışında demiryolunda bir imalat düşünmüyordu, yapmıyordu.
Şimdi hız yapmak tabii ki insanoğlunun ya da endüstriyel sektörün en çok ihtiyaçlarından bir tanesi. Fakat hızı yaptıkça durmak da zor. Yani hızlanan bir özellikle <laughs> demir yollarında bu teknolojiler birbiriyle paralel gelişiyor. 1930'larda buraya kadar hızlanan demir yolları 1930'lardan sonra biraz yavaşlıyor. Çünkü sektördeki yatırımlar da yavaşlıyor. Özellikle belki Birinci Dünya Savaşı'nın sonucundan itibaren havacılık ve karayolu taşımacılığı daha önem arz ediyor ülkeleri açısından. Çünkü havacılık daha hızlı gidiyor. Karayolu kapıdan kapıya ulaşmayı sağladığı için yatırımlar bu sefer ülkeler arasında genelde havacılık ve karayoluna kayıyor. Bu da çok belirgin zaten. Şimdi hızdan ne anladığımız önemli. Şimdi insanoğlu ister istemez bindiği bir araçta, özellikle toplu taşıma araçlarının hızlı gitmesini arzu ediyor. Fakat hızı da şöyle algılamak gerekiyor. Genelde bizim insanımız hep göstergeye bakar. Yani kaç kilometre saatte gittiğine bakar ve bununla da ne kadar hızlı gittiğini düşünür. Aslında hızın algılaması öyle değil. Hız A noktasından B noktasına önceden idaresi tarafından ilan edilen sürede kalkan ve duran bir algı gibi algılanmalı. Yani siz örneğin Ankara'dan Eskişehir'e şu saatte kalkacak, şu saatte duracak dediğinizde içindeki yolcu tam da zamanında vardığında aslında hızı algılaması gerekiyor.
Dolaylı karbon ölçümünün getirilmesine değinilmiş. Yani dolaylı karbon ölçümünde söylediğimiz şu: İthal edilen eşyanın üretimi için, örnek olarak bu eşyanın üretimi için kullanılan elektriğin sebep olduğu karbon emisyonu. Yani hani bir düşünün, normal üretim hani ham madde şu bu vesaire bakılırken bir de elektriği budun var. Bu ulaştırma alanına da genişletilebilir. Yani bu ithal edilen eşyanın işte Türkiye'den söz gelimi Almanya'ya hareketinde ne kadar acaba karbon emisyonu oldu gibi talepler de gelebilir. Buna hazırlıklı olmamız lazım. Çünkü ulaştırma her ne kadar Karbon mekanizmasının bir konusu, doğrudan konusu şu an olmasa da yani önümüzdeki dönemlerde taşımacılık esnasında ya da işte konteyner olsun, vagon olsun, onların hareketi esnasında ne kadar karbon emisyonu olduğuyla ilgili de taleplere, sorulara hazırlıklı olmamız lazım.
Ve Türkiye'nin ilk yerli sürücüsüz metro aracı.
Şimdi
Bunun yanı sıra tabii bizim milli dizel motorları, elektrikli motorları Ar-Ge'si devam ediyor. TÜBİTAK, RUTE, TÜRASAŞ işbirliğinde şu anda 185 beygirden başlayıp 900 beygir gücüne, en son 1200 beygir gücü ve şu anda 2400 beygir gücüne kadar güce sahip motorların çalışması yapılıyor. Bunların bir kısmının açılışı yapıldı. En son E5000 CER motoru TÜRASAŞ RUTE işbirliğiyle üretildi. Dolayısıyla biz motorlarda, bu raylı sistemin en kritik parçası biliyorsunuz motorlar. Motorlarda da iddialı bir duruma geldik.
Ordu Dairesi reisi de Hans Kannengiesser Paşa'ydı.
Aynı zamanda
Behiç Bey Ordu Dairesi Reis Vekili idi. Ancak bir mucize gerçekleşti. Nedir o mucize? İşte Çanakkale'yi anlatan bazı rehberler aksakallı dedeler indi diyor, öyle diyor, böyle diyor. Pek o doğru değil. Doğru olan Allah Cenab-ı Hakk'ın bir dokunuşu varsa o şurada var. Şurada oldu. Ve
Dedim ki yük vagonu çok şey kalmış, öksüz kalmış. Yani böyle diğerlerinin yanında o teknolojiyi, otomotivden aldığı o know-how'ı daha özümseyememiş. Ama ben zannediyorum ki bunu sadece Türkiye'de böyle. Sonra tabii o zamana kadar bilmiyoruz. Avrupa'nın önde gelen vagon üreticilerini, hepsinin fabrikasını gezdim. Rusya'da bulundum birkaç projede. Güney Afrika dahil işte büyük hem yolcu hem yük segmentindeki fabrikaları gezdim. Aslında genelde bir adım yani geriden geldiğini söyleyebilirim. Yük vagonu lojistik sektörüne vagon üreten üreticilerin konumunu. Bu ama hani bir eksiklik mi? Hayır. Bu bir gerçeklik.
Yani eğer Türkiye bir köprü konumunda olacaksa mutlaka altyapısı da dünya standartlarında bu transit geçişlere imkan verecek.
Bu
Ama transit geçişlerden önce ülkemizdeki kendi sanayicimizin, kendi üreticimizin dünya pazarlarına ulaşmasına katkı sağlayacak, hem maliyetlerini düşürecek, hem hızını arttıracak, hem verimliliğini arttıracak şekilde dizayn edilmesi gerekiyor. Öncelikle bizim uluslararası bağlantılarımızın iyileştirilmesi lazım. Kapıkule'den biliyorsunuz Avrupa'ya çıkıyoruz. Bir demiryolu kapımız var.
Buradaki kapasitenin hızla arttırılması gerekiyor. Neden? Hepimiz görüyoruz, kilometrelerce süren tır kuyrukları oluyor Kapıkule'de. Bu tır kuyrukları o anda bizim ticaretimiz duruyor, orada bekliyor anlamına geliyor.
Evet.
Bizim buradaki ticaretimizi hızlandırmamız için işte bu uluslararasında yaptığımız %1'lik demiryolu payını hızla arttırmamız gerekiyor. Zaten
Kendi Ar-Ge merkezimizi kurduk 2021 yılında. O zamandan beri orada onun çalışmaları devam ediyor. Metro İstanbul'un aslında kendisinin bu konuda bir mirası var, bir geçmişi var. Daha önce bu M1 depo hattı bizim Esenler'deki şu anda da benim bulunduğum genel müdürlüğün olduğu yerdeki depo sahasının sinyalizasyon sistemini veya T1 hattının tramvayın sinyalizasyonunu Metro İstanbul üretmiş zaten. O CBTC düzeyinde bir şey yapmamış ama onun için de oldukça iyi bir altyapımız var. Burada biraz bizi sekteye uğratan şu oldu. M1 hattının modernizasyonuyla, yenilemesiyle beraber bu çalışmayı yapacaktık. Çünkü yeni araçların üzerine uygulanacaktı ve hattın uzatmasının olduğu yerde başlayacaktı çalışmaları. O ihale malum pandemi zamanında çıkan müteahhitlere tanınan bir hakla müteahhit tarafından iptal edildi. Ondan sonra o süreç bizi biraz geri attı.
Çünkü yerel yönetimler özellikle işte yani nüfusun artması, şehirleşmenin artması, gelirdeki artışa bağlı olarak otomobilleşmenin artması, mekan kullanımında sorunlar, kentsel yayılım vesaire derken tabii çok ciddi bir baskıyla karşı karşıyalar. Burada tabii karayoluna sağlanan işte zımni sübvansiyonlar vesaire, yapılacak altyapı yatırımlarının, raylı sistem yatırımlarının ilk yatırım maliyetinin yüksek oluşu, yüksek bakımların maliyetleri vesaire, bunlar ciddi problemler. Dolayısıyla etkili bir finansman mekanizmasının yerel yönetimler içerisinde geliştirilmesi gerekiyor. Bunun aslında iki tane ayağı var Türker Bey. Yani ya ilave bir kaynak yaratılması gerekiyor ya da mevcut maliyetlerin bir şekilde azaltılması gerekiyor.
Ülkemizde de güvenli mühendislik ihtiyaçlarını kapsayacağını ve karşılayacağına inanıyorum. Bunların yanı sıra sinyalizasyon, nasıl söyleyeyim, dijital sinyalizasyon noktasında şu durumu görmemiz gerekiyor. Avrupa evet bazı şeyleri, faaliyetleri önden götürebiliyor ya da sakin götürebiliyor ama biz şu anda Marmaray gibi bir sistem işletiyoruz İstanbul'da. Neredeyse tamamen sürücüsüz bir metro ağı. Ama geliyoruz Türkiye'nin ulusal hatlarının geri kalanına bakıyoruz.
Divriği'den Kars'a kadar elektrifikasyon yok, sinyalizasyon yok.
Arkadaşlarımız, gençler çalışırlarken ve bu teknolojiyi heyecanla onun hareket etmesi, şöyle bir levitasyon yapması, böyle bir ray üzerine yükselmesi hepsini ayrı heyecanlandırıyor ve Hyperloop'u oluşturmaya çalışıyorlar. Ben onlara diyorum ki şu anda Hyperloop'un tarihi yazılıyor. Yani Hyperloop işte 2013'te başlamış. Şu anda tarihini hep birlikte yazıyoruz. Sizler de bunu seyretmiyorsunuz. Sadece uzaktan böyle bir şeyler oluyor biz de bakalım demiyorsunuz. Bizzat içindesiniz. Heyecanlı bir şekilde Hyperloop tarihini yazıyorsunuz. Sizler de Türker Bey, Recep Bey, siz de tarihi yazanlar içine girdiniz. Yani uzaktan bakmak yerine siz de Hyperloop tarihini yazıyorsunuz. İleride çocuklarınıza, torunlarınıza anlatırken biz de bunları böyle yapmıştık diyeceğiz ve kendinizle gurur duyuyorum arkadaşlarıma.
Çok teşekkür.
Çok teşekkür ediyorum. Sevgili Türker, senin de son sözlerini almak isterim.
Tekrar çok bir nefes alıp veresiye kadar, bir göz açıp kapayasıya kadar programın sonuna geldik. Çok güzel bir program olduğunu düşünüyorum.